Arkadaşlar selamlar. Bu videoda ne konuşacağız? Ee, Fenerbahçe'nin kalan maçlarını, kalan maçlarda kaç puan alacağını konuşacağız, alabileceğini konuşacağız. Bir önceki videoda da Galatasaray'ımızı konuşmuştuk. Şimdi Fenerbahçe'yi konuşmadan önce tabii videoya gene like atmanızı rica edeceğim. Ee, yorumlarınızı ayrıca bekliyorum. Fenerbahçe'nin kalan maçlarına baktığımızda üst üste iki tane Rangers maçı oynayacak. UEFA Avrupa Ligi maçı oynayacak. Ee, bir Galatasaraylı olarak e, umarım kazanırlar, tur atlarlar. Türk futbolu için önemli bu gelişmeler. Bir kere bunu söyleyelim, kabul edelim yani pislik yapmaya gerek yok. E, lige döndüğümüzde de inşallah beter olurlar. Hiçbir maç kazanamazlar. Bunu da tabii söyleyelim. E, lige döndüklerinde Samsunspor maçıyla on altı Mart'ta e, başlayacaklar. Samsunspor söylüyoruz yani ligin iyi takımı, ligin en iyi Anadolu takımı. Hiç transfer yapamadıkları halde mükemmel bir kadro kurmuşlar. Ve o kadrolarıyla da iki senedir devam ediyorlar. Güçleri yettiğince mücadele ediyorlar. Çok iyi sonuçlar alıyorlar. Fenerbahçe karşısında Samsunspor yıkılmaz. Kolay teslim de olmaz. Bütün gücüyle de mücadele eder. Ama diğer Anadolu takımlarının yaptığı gibi buraya gelip atıyorum Rize'nin Rize iki sıfırdan verdi maçı. Ee, veya şimdi hatırlamıyorum Göztepe öne geçip kaybetti. Ondan sonra kimle oynamışlardı? Antalya mıydı? Alanya mıydı? Gene öne geçtiler, Fenerbahçe kazandı. Neden? Olağanüstü bir hakem yardımı ve de olağanüstü bir işte taraftar baskısı vesaire falan. Bir ha Kasımpaşa, Kasımpaşa da öne geçmişti. Sonra Galatasaray'a karşı müthiş oynayan Opoku e, ayağının önündeki topu ayağını yere vurdu. Top yanından geçti. Yani oluyor bunlar futbolda. Öyle diyelim. Ayağını ayağı işte kaymış arkadaşın. E, top yanından geçince de En-Nesyri golü atmıştı falan. E, bunlar oluyor tabii futbolda. Fenerbahçe'nin fikstürüne baktığımızda işte bu tür hatalar olmazsa Samsunspor'la maçları var. Samsun maçları zor olur. Deplasmanda Bodrum maçları çok kolay. İçeride Trabzonspor, Şenol Güneş'in Trabzonspor'undan nefret ediyorlar. Şenol Güneş de onlardan nefret ediyor. Trabzonspor da onlardan nefret ediyor. Kesin olarak zor maç olur ama Trabzonspor'un deplasman karnesi bir felaket. Bir facia yani öyle söyleyeyim. Sonra Sivas'a gidecekler. Ee, Sivasspor son yedi sekiz yılın en kötü Sivas'ı e, kabul etmek lazım ki. Ne kadar direnebilirler yani Fenerbahçe karşısında bilmiyorum. Kayseri'ye içeride en az beş atarlar. Deplasmanda Antep maçları var. Antep e, geçen oynadıkları maçta dört attılar Türkiye Kupası maçında. E, ligde farklı bir konsantrasyon olacak tabi. Selçuk İnan'ın Gaziantepspor'u Fenerbahçe'yi zorlar. Yener yenemez onu konuşacağız bilmiyorum. Sonra bir derbi Fenerbahçe Beşiktaş. Ligin ilk yarısı Beşiktaş. Ölmüş Beşiktaş bunları yenmişti hatırlayın. Sonra deplasmanda Hatay sürekli bize e, bizim rakiplerimize karşı e, hep rakiplere göre yani şey sonuçlar alan Hatay ile oynayacaklar. Neyse hadi konuşmayayım. Son maçlarında da Konya maçları var.
Şimdi burada baktığımızda Samsun karşısında kesin üç puan diyemiyorum. Fenerbahçe'yi zorlayacak maçlara bakalım. Trabzon maçı yani zor olur. Trabzonspor karşısında zorlanırlar. Beşiktaş maçı ve Antep maçları zor gözüküyor. Onun dışında zorlanacakları hiçbir maç yok. Çok rahat geçerler. Şimdi Fenerbahçe arkasına rüzgarı aldı geliyor. Bunun sebebini konuşalım. Şimdi sen elindeki Skriniar'ı onlara kaptırır da gider Cuesta'yı alırsan işte böyle olur. En basit örnek. Sene başından beri iki senedir, üç senedir sol bek arıyorsun. Kostic'i bin kere gittiniz, görüştünüz. Fener'e kaptırırsan işte böyle olur. Ligin en iyi sol beki Kostić. Ligin en iyi stoperi Skriniar. Bak hep senin elinden aldılar, aldılar, aldılar. Şimdi senin dibine kadar da dayandılar. Şimdi sen fellik fellik uğraşıyorsun ki ben kazanayım da bilmem ne yapayım. Fenerbahçe bana göre bu maçların hepsini kazanır. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe'den puan kaybı bu saatten sonra beklemek biraz saçma olur. Hepsini kazanır bak. Hepsini kazanır. Ee, sen artık Galatasaray olarak puan kaybı yapmazsan, ki bana göre imkansız bir şey. Yani yine söylüyorum, bu teknik direktörle imkansız bir şey puan kaybı yapmamak. Çünkü adam iyi gidene de çomak sokuyor. Yani tam kazandık diyorsun, iki değişiklik yapıyor, hop birden rakip geliyor seni yeniyor. Ve inanılmaz bir şey yani. Veya berabere, beraberlik alıyor senden. O yüzden dediğim gibi yani bu kritik noktada, kırılma noktalarında Fenerbahçe doğru transferler yaptı. Eğri oturup doğru konuşalım bir Galatasaraylı olarak. Doğru transferler yaptı abicim. Nokta transferler yaptı. Doğru yerlere analiz ettiler ve doğru futbolcuları aldılar. Senin elinden Skriniar'ı aldı. Senin elinden Kostic'i aldı. Geçen sene senin elinden Fred'i aldı gibi doğru transferler yaptılar ve hücumda da Edin Dzeko'nun müthiş bir katkısı var takıma. kırk yaşında olmasına rağmen bu da inanılmaz bir şey. Ee, En Nesyri herkes bu ne ya, bu leş, çöp, ölü falan diyordu. Bir ben de buradan ısrarla diyordum ki mükemmel forvet, en az otuz tane atar. Ee, neredeyse attı otuz tane zaten. Ee, forvete iyi takviye yaptılar. Ee, Tadic'in müthiş katkısı var takımına. Ve e, böyle giden ilerleyen bir e, durum söz konusu. Galatasaray puan kaybeder, Fenerbahçe kaybetmez. Galatasaray inşallah bu kadar bizim dualarımızla falan hani ayakta kalır. Bu kadar bizim isteğimizle, uğraşımızla, bu kadar tribün desteğiyle. Umarım e, bir şekilde bu kötü gidişat sonlanır. Ben Morata'ya da çok güveniyorum. Takıma mutlaka katkı yapacaktır. Onun da tecrübesi, yetenekleri takıma mutlaka destek olacaktır. Osimhen'e destek olacaktır bir kere. Ee, iyi bir orta saha kurgusuyla her maç Galatasaray rakibinden daha önde olur. Bunu söyleyelim ama işte maalesef e, öyle bir noktaya geliyoruz ki bir türlü kadro istenen şekilde e, hareket etmiyor. Şimdi Yunus bu maçta olacak. Bakalım onun katkısı olacak mı, göreceğiz hep birlikte. Arkadaşlar Fenerbahçe ile ilgili videomuz bu kadar.
Ee, son kez söyleyeyim. Bana göre son kalan bütün bu on bir maçında kaybetme ihtimalleri hiç yok. Ee, bu rakiplere karşı kaybedecek gibi görünmüyorlar. Zaten e, rakipten ziyade de e, açık konuşmak gerekirse e, ortada da iyi oynayan bir Fenerbahçe var. Doğru transferleri yapmış bir takım var. Bakalım şimdi hep birlikte göreceğiz. E, kırılma noktalarında kim e, kaybedecek, kim e, kazanacak, kim yola devam edecek. E, bunlara bakacağız sevgili arkadaşlar. Videomuzdan e, şimdilik bu kadar. E, artık yavaş yavaş iftar geliyor. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Videoya like atmayı ve unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.